Kıymetli basın mensupları, bildiğiniz gibi geçtiğimiz Nisan ayında Bursa'da cezaevi aracına bir bombalı saldırı düzenlenmiş. Bir infaz koruma memuru arkadaşımız şehit düşmüştü. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Ayvalık'ta gerçekleştirdiğimiz soruşturmada bu eylemin failleri olan Tanya Koç Seda Baykan ve Dilek Arsu on yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihinde İzmir İli Dikili ilçesinde yapılan operasyonda Mehmet Mustafa Uskar'a ait hücre evinde yakalanmışlardır. Aynı evde kaldığı tespit edilen M L K P terör örgütünün içerisinde sorumlu düzeyde faaliyet gösteren ve turuncu kategoride aranan Zafir Emre Kod adlı M L K P mobil hücresinin yöneticisi Cebrail Gündoğdu ise yirmi iki on iki bin yirmi iki tarihinde İzmir Menemen'de yakalandı. Yani bu çok başarılı bir operasyondur ve bu operasyonla ilgili hakikaten Türk Polis Teşkilatı kılı kırk yararak ülke dışı ülke içi birçok alanda ortaya koyduğu takiplerle, teknik izlemelerle önemli bir sonuca ulaşmıştır. Cebrail Gündoğdu'ya Ayvalık ilçesine yardım ve yataklık edip ikametlerinde barındırdıkları tespit edilerek gözaltına alınan sekiz şahıstan Tuğba Erol ve Rana İzdeş'in Ayvalık Belediyesi'ne ait olan Güzel Ayvalık Gıda Turizm Sanayi ve Ticaret Limited şirketinde çalıştıkları, Umur Özgültekin isimli kişinin iki bin on bir iki bin on dokuz yılları arasında Ayvalık Belediyesi'ne ait olan şirketlerde S G K kayıtları olduğu. Bu tespitin ardından bakanlığımızca Ayvalık Belediyesi ve belediye şirketinin görevleri hakkında soruşturma açıldı. Soruşturma halen devam ediyor. Gözaltına alınan şahıslardan bir, Rana İzdeş'in barınma ve lojistik destek sağladığı evinde yapılan aramalarda M L K P terör örgütü eş başkanı Başak Şahin Duman ve Bursa'da eylem yapan örgüt mensubu Dilek Arsu'nun parmak izleri bulundu. Yani burada saklamış. Rana İzdeş'in iki bin on iki yılında C H P Ayvalık İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu üyesi olduğu belirlendi. Balıkesir Ayvalık Belediyesi'ne bağlı Park Kafe isimli sosyal tesiste sorumlu olarak çalıştığı, S G K kaydının ise adı geçen belediye şirketinin olduğu anlaşılmıştır. İki. Tuğba Erol isimli şahsın Cebrail Gündoğdu isimli yani M L K P FESK hücresinin, mobil hücresinin yöneticisi isimli örgüt mensubuna yer temin etti. İkametinde yapılan aramalarda Cebrail Gündoğdu'nun parmak izlerinin tespit edildiği, şahsın Balıkesir Ayvalık Belediyesi'ne bağlı yine aynı şirkette çalıştığı ve C H P Ayvalık Kadın Kolları üyesi olduğu anlaşılmıştır. üç. Umur Özgültekin isimli şahsın M L K P terör örgütünün silahlı hücresinin üyesi ve Bursa saldırısını gerçekleştiren Cebrail Gündoğdu isimli örgüt mensubunun barınma ve lojistik ihtiyaçlarını karşıladığı kamera görüntüleriyle tespit edilmiştir. Bu kişinin de C H P Balıkesir Ayvalık Teşkilatı üyesi olduğu anlaşılmıştır.